bizimle paylaşmak için aramıza katılan izleyicilerimize hoş geldin demek istiyoruz. Gördüğünüz gibi atmosfer muhteşem. Beklentiler ve heyecan zirvede. Tanıklık ettiğimiz bu muhteşem atmosferin oluşumunda mükemmel hava koşullarının da payı büyük. Koltuklara ulaşmak epey... Ve şut geldi. Müthiş bir gol.
Evet, bir kez daha sahnede. Nasıl bir yetenek olduğunu anlayınca artık şaşırmamaya başladık.
Ve adrese teslim gönderiyor.
Kafasında her şeyi kurdu zaten. Kaleciye bakmadı bile.
Türkiye bunu beklemiyordu. Orası kesin. Şimdi ne yapacaklar? Can sıkıcı bir durum. İleriye doğru güzel bir ara pas. İyi okudu. Etkili bir hamle. Rafinha hedefini bulamadı. İstediğini bulamayan oyuncu mahcup görünüyor.
Hareketlilik iyiydi ama pas hedefini bulamadı. Keyif kaçıran bir durum.
Yakalayabilir. İlerlemeyi başardı. Ve şut! Top ağlarda! İnanılmaz! Bir anda durum yeniden eşitlendi.
Evet, geri düşünce nasıl oynanır diye soran varsa işte böyle oynanır. Boyun eğmeyip geri dönmeyi başardılar.
Açık daveti keyifle kabul ettiler.
Hareketleri ve son dokunuşu benzersiz. Çok klas bir oyuncu.
Türkiye skora şut deniyor. Gol geldi. Gerçekten muhteşem. Tek başına başardı.
Muhteşem bir manzaraydı. Müthiş koşusunu mükemmel bir bitirişle taçlandırdı.
Galatasaray öne geçiyor.
Yaptı yine yapacağını. En iyi yaptığı iş bu. Tam da böyle anların adamı.
Ve top takıma geri dönüyor. Yakında arkadaşı var mı? Gerçi ihtiyacı olmayabilir. Kafayı vurdu. Torreira topu uzaklaştırıyor. İlginç bir top geldi. Rafinha. İkisi de altta kalan taraf olmak istemiyor. Ve yardımcı hakem offside diyor. Kimmi. Neymar pası yakalamak istiyor. Ustaca müdahale. Çok etkileyici. Evet, depar atan oyuncunun hayalleri suya düşüyor.
Kötü bir planın daha bile kötü uygulanışını izledik.
Rafinha ortaya doğru oynuyor. Topu uzaklaştırdı.
Wesley. Tam koşu yoluna attı. Osimhen tek başına ilerlemeyi başarıyor. Tehlike şimdilik geçti. Hernandez. Çok önemli bir müdahale. Ve pasa müdahale geldi. İleriyi gördü. Rafi, Rafinha! İnanılmaz bir kurtarış. Muhteşem reaksiyon. Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu. Ve kafa. Büyük hayal kırıklığına uğradı. Pas yerini bulamadı. Konuşmak için belki çok erken ama şimdilik birbirine çok yakın iki takım izliyoruz. Hayal kırıklığı yaratan bir deneme.
Türkiye kesinlikle kolay pas tercih etmeliydi. Şimdi hızlıca toplanmaları gerekiyor.
Geniş oynadı ama başarısız bir deneme. Wesley kabahatinin farkında gibi.
Doğru hamleyi yapmasına rağmen görülmediği için canı epey sıkılan arkadaşından özür dileyişini izliyoruz.
Müdahale hiç gecikmedi. Araya girdi. Güzel hamle. Tehlikeli bir vuruş. İyi deneme. Çok iyi deneme.
Kaleci şaşkın. Müthiş bir vuruş.
Salah kurtulmayı başardı. Harikaydı. Keskin hamlelerle çok iyi koştu. Ama savunma hattında duvara tosladı. Ve şut! Evet, kaleci çok güzel oynadı.
Güzel müdahaleydi ama değil mi? Çok iyi oynadı.
Çok güzel fırladı. Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir. Rafinha güçlü ve kararlı. Muazzam bir savunma izliyoruz. Topu kaptırdıkları gibi geri aldılar. Rafinha hemen müdahale etti. Torreira, Kimi yakalayabilecek mi? Kaleci halinden memnun. Wesley.
Osimhen. Offside'e yakalandı. De Ligt. Wesley. Aradan bir pas. İyi vurdu. Ve gol! Farkı ikiye çıkararak kendilerine konforlu bir alan sağlıyorlar. Kaçırması daha zor bir fırsat.
Bu kapasitede bir oyuncuyu kimsenin tutmaması inanılmaz. Tabii o da gerekeni yaptı.
Galatasaray farkı ikiye çıkararak ciddi bir üstünlük kurmayı başardı.
Bu noktada farkı daha da açmayı deneyeceklerdi.
Tehlike yaratabilir. Osimhen. Son vuruş. Topu ağlarla buluşturuyor. Mücadeleye geri dönüyorlar. Şaşırmaya hiç gerek yok. Oradaki amacı belliydi.
Çocukken de böyle topun peşini bırakma derler ya hep. Aklında kaldı herhalde.
Türkiye çok yükseklerden bir kafa. Gol geldi. Alan yok mu? Sorun değil. Karşısında kimse duramıyor zaten.
Savunmanın iyi bir durumda olduğunu düşünüyordum. Her şey savunmanın istediği doğrultuda giderken o bir şekilde gol için uygun pozisyonu yaratmayı başardı. Kolay iş değil.
Fark iki oldu.
Evet, şimdi işler değişti. En azından atmosferin değiştiği kesin.
Fırsat yaratmayı başardı. Kafa topuna çıkıyor. Durdurak bilmiyorlar. İhtişam, gösteriş, tutku hepsi bir yerde.
Güçlü kontratak diye buna denir işte. Topu geri alıp sağlam bir darbe indirdiler.
İnanılmaz, gerçekten inanılmaz. Sıra dışı bir maç izliyoruz. Neymar! Vites yükseltiyor. Büyük tehlike. Arkası gelecek mi? Bir şans daha. Kaleciyi oldukça zorlayan bir şut.
Evet, bir şeyler yapmak zorundaydı. Bu tip pozisyonlara bayılıyorum. Tepkisi çok iyiydi. Neredeyse sonuç alıyordu.
Kullanacakları ikinci korner bu. Güzel sıçradı. Taç kullanılacak.
Güzel yakaladı. Sanırım iletişim kopukluğu yaşandı. Evet, top ne yazık ki koşu yolunu bulamadı.
Futbol eğerlerle ve amalarla dolu ama eğer o pas geçseydi.
İlerleyecek bir yol buldu. Ve gol geliyor. Usul usul yaklaşıyorlar. Yoksa muhteşem bir geri dönüş mü geliyor? Olmadı, topu kaptırıyor. De Ligt ön sezilerini devreye sokuyor. Açıkta kendini göstermeyi başardı. İlerlemeye devam ediyor. Savunmada kalite açığa çıktı ama bu onunla son karşılaşmaları olmayacak. Rafinha ilerlemenin yolunu buldu. Ve top uzaklarda. Osimhen çok güzel okudu. Kaleyi görüp şansını deniyor. Tekrar deneme şansı doğdu. Fernando Torres
There will be three minutes added time.
hızla gönderdi. İyi düşündü ama hayata geçiremedi. Rakiplerin arasından karşı atak başladı. İleriye oynamak istiyor. Rafinha. Yani bu da bir seçenek. Faul tehlikeli bir bölgede geldi. Suçunu biliyor. Sarı kart. Evet, hedef belli mi? Elindeki seçenekleri değerlendiriyor. Çok önemli bir müdahale. De Ligt. İleriye doğru güzel bir ara pas. Geçmeyi başardı. Bitirebilecek mi? Ve topu ağlara yolluyor. İlk yarının uzatma dakikalarında çok önemli bir gol.
Daha önce de düşünülmüş bir plan gibi. Topu al, hücuma çık.
Uzatmalarda ilk devrenin sonuna geldik.
Number sixteen, Endrick. Number twenty-seven, Rafa Silva.
İkinci yarı başladı. Ve pasa müdahale geldi.
Coming on the field, number nine, Safi Salim.
İyi düşündü ama hayata geçiremedi.
Number thirteen, Neymar.
Tam koşu yoluna attı. Bayrak yok. Evet. Çok kötü bir zamanlama. Penaltı kararı geldi. Takım için on bir metreden müthiş bir fırsat.
Evet, farkı arttırmayı deneyecekler. Çok rahat golü hanelerine ekliyorlar. Soğukkanlılık gerektiren bu büyük sorumluluk için kesinlikle doğru isim.
Penaltı dersi gibi resmen. Kalecinin hamle yapmasını bekleyip diğer yöne attı.
Evet, hat-trick yapan topu eve götürür.
Maça kendi imzasını atmayı başardı. Gollere doymak bilmiyor.
Galatasaray farkı ikiye çıkararak ciddi bir üstünlük kurmayı başardı.
Yani artık her şey onlara. Maçın geri kalanını nasıl ele alacaklarına bağlı. Bana sorarsan baskıyı sürdürmeleri şart.
Osimhen offside pozisyonunda. Torreira, Neymar, çok önemli bir müdahale. Büyük bir fırsat. Güzel oynadı. Büyük şans. Ve top ağlarda. Fırsatı çok güzel bir şekilde değerlendirdi.
Vuruşların gol olacağı bu kadar kesinken ekstra dokunuşlara hiç ihtiyaç yok gibi.
Türkiye maça dönmek için büyük bir adım attı.
Golü bu kadar erken bulmak, oyuncular üzerindeki baskıyı azaltıp skoru eşitlemeye çabalarken daha sabırlı hareket edebilmelerini sağlayacak.
Osimhen. Osimhen topu büyük hevesle aldı ama istediğini tam olarak başaramadı. Can sıkıcı bir durum. Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor. Koşan arkadaşını bulmaya çalışıyor. Araya girdi. Güzel hamle. Pas yerini bulamadı. Aradan gönderiyor. Rafinha kanat koşusunda boşa çıkmayı başardı. Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor. Uzaklardan deniyor. Ve müdahale geldi. İyi düşündü ama hayata geçiremedi. İyi yolladı. Bakalım ilk kim yetişecek? Salah. Ve pasa müdahale geldi.
The attendance for this match was seventy-two thousand three hundred six.
Salah topu açıkta yakalıyor. Osimhen. Yine ortaya doğru. Korner kullanılacak. Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak.
Artık böyle oynanması gerekiyor. Tartışmaya kapalı.
Önüne geçilmez, amansız bir görüntü ortaya koyuyorlar.
Gitgide daha ilginç bir karşılaşma izleyeceğiz gibi görünüyor.
Evet, depar atan oyuncunun hayalleri suya düşüyor.
Kötü bir planın daha bile kötü uygulanışını izledik.
Güzel vurdu. Muhteşem bir kurtarış.
En azından birileri üzerine düşeni yapıyor diyebiliriz. Orası kesin.
Kafaya çıktı. Kaleciden büyüleyici bir hamle.
Hem rakibi güzel okudu hem de topu güzel karşıladı bence.
Türkiye topu tekrar alıyor. Top sürmeye devam ediyor. Güzel ilerledi. Evet, şut şansı. Kusursuz bir gol. Bir kez daha başardılar. İnanılmaz.
Unutulmayacak bir maça şahitlik ediyor olabiliriz. Neler olacağını tahmin etmeye çalışmayacağım ama müthiş bir azim ve birlik izliyoruz.
Çok ama çok basit. Kaçınılmaz bir son.
Evet Gökhan, boşluktan faydalanma becerisini tam anlamıyla sergiledi. Dahiyane bir hamle.
Uzaklardan deniyor. İnanması güç bir gol. Üst düzey bir bitiriş. Ve tekrar öne geçiyorlar. Müthiş bir gol. Gerçekten müthiş bir gol.
Gözüne kestirebilecek çok açıklık yoktu ama harika bir şutla hedefini bulmayı başardı.
Eşitlik bozuldu. Maçın geri kalanında neler olacak bakalım.
Sayısal üstünlükle nasıl oynanması gerektiğinin resmen dersini verdiler. Rakibi kanattan kanada koştur, yor, golünü at.
Değerli bir fırsat. Drogba. Çok güzel bir gol. Ulaşılması mümkün olmayacak bir top. Ustaca vurdu.
Bence kaleci elinden bir şey gelmeyeceğini hemen anladı.
Dördüncü golünü atıyor. İnanılmaz. Fark iki oldu.
Şu an için kimin daha iyi olduğu ortada. Bu kadarıyla da bırakmayacaklarından emin.
Neymar. Topa doğru yarış başladı adeta. Yeniden deniyorlar. Sanırım offside. Evet, offside.
Kimi? Harika bir pas. Kimi? Çok iyi bir hamle yaptı. Hata payı yoktu. Galatasaray değişiklik haklarının tamamını kullanmadı. Yapılacak değişikliklerin maça etkisi olabilir. Topla güzel ilerliyor. Bitirebilecek mi? Top bir kez daha. Büyük farklı dışarıda.
Sezgileri güçlüydü ama bitiriş zayıf kaldı.
Substitution for Galatasaray, number eleven, Didier Drogba.
Evet, iki tarafta da değişiklikler var.
Coming on the field is number seven, Griezmann.
Wesley kale vuruşunu yakaladı.
Substitutions taking place.
Hareketli birini bulmaya çalışıyor. Can sıkıcı bir durum. Fernando Torres. Kimi? Türkiye için tehlikeli anlar. Zor kurtuldular.
Rakibi durdurana kadar zayıflık göstermiş oldular. Endişe uyandırıcı bir durum.
Güzel yakaladı. Van Dijk topu uzaklaştırmak için olay yerinde. Başarabilir mi? Evet, topu kim alacak? Müthiş mücadele. Türkiye kontratak yapabilir. Evet, kritik bir anda kaliteden ödün verdi.
Evet, ufak bir hesaplama hatası. Bu kadar basit.
Salah. Şahane bir müdahale. Tehlikeli bir pas. İlerliyor. Taça çıktı. Rafinha. Boşa çıkan bir fırsat daha. Ve tehlike gelmeden geçiyor.
Hızlıca fark edip hemen tepki verdi.
Kaleci topu rakibe hediye etti. Can sıkıcı bir durum. Kimi kontrolü eline aldı, ileriye doğru gidiyor. İyi düşündü ama hayata geçiremedi. Kimi?
Fırsata dönüşebilir. Galatasaray tekrar deneyebilir. Evet, savunma paçayı kıl payı kurtardı ama ciddi bir sınav verdi. Pas başarısız. İşini güvenceye almak istiyor ve pasa müdahale geldi. Çok iyi bir pas. Şut fırsatı. Osimhen ne kadar istese de topu ağlarla buluşturamıyor. Osimhen çok iyi oynadı. Üzerine düşeni yaptı. Pas yerini bulamadı. Van Dijk ayağını koyuyor. Griezmann iyi okudu. Etkili bir hamle. Yakalayabilir. Osimhen kaleyi deniyor. Etkileyici bir gol. Perde kapanmadan önce muhteşem bir performans. Şimdiye kadar attığı en kolay gollerden biriydi.
Evet Gökhan, güzel işlenen bir gol. Futbolda sürekli alan yaratmaya çalışılır. O da bu alanı buldu işte.
İnanılmaz, gerçekten inanılmaz. Sıra dışı bir maç izliyoruz.
Korkunç kısımsa bunun bizi şaşırtmaması.
Four added minutes has been indicated.
Bayılıyor böyle şeylere. Evet, sahaya bir anda bambaşka duygular hakim oldu. Şimdi bütün güçleriyle saldırmaları lazım.
En az dört dakikalık ilave süre oynanacak. Etrafında kimse yok. Neymar vites yükseltiyor. Güzel müdahale. Zamanlaması çok iyi. Neymar iyi düşündü ama hayata geçiremedi. Salah. Hernandez. Maç sona eriyor. Hücum futbolu izlemeyi sevenler için muhteşem bir maçtı. İki takım da geri durmadı ve kazanmayı oynadı. Maçın kaderini ise yalnızca bir gol belirledi. Fernando Torres hat-trick'te maçın kahramanı oldu.
Hello everybody, and a quick announcement now. We would like to ask you all to kindly stay seated during the match.
Olağanüstü bir performans izledik. Bugün gördüklerin hakkında ne düşünüyorsun?
Thank you for your cooperation.
Bu maçın atmosferi en başından belirlendi desek yanlış